İnsanların teveccühüne mazhar olurlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i ziyaret etmekle müşerref olurlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i rüyada görmekle merzuk olurlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şerifinden e, tarif ediyor. Bunun e, birçok kitap. Ahmed el-Makarri, Fethül Müteal fi Medhin Ni'al, Nali Şerif'in methi hakkında kitap yazmış. Birçok alim kitap yazmış. E, bu faziletlerden tek tek saymışlar. Ben de işte kutusunu yaptırıyorum. O kutuya da bu faziletleri yazacağım. Bereketlenmek niyetiyle resmini yanında bulundurursa diyor. Ya tam ölçülerine göre şeklini bulundurursa, resmini dahi bulundurursa, azgınların saldırısından, düşmanların galibiyetinden, şeytanların şerrinden, kıskançların nazarından, efendim sihir ve büyülerin ulaşmasından, ondan sonra efendim emin olur. Kabr-i şerifi Resulullah'ı ziyaret etmekle merzuk olur. Resulullah'ın rüyasında görür. Taşıyan ordu bozguna uğramaz. Taşıyan kafile yağmalanmaz. Bulunduğu gemi batmaz. Bulunduğu ev yanmaz. İçinde bulunduğu eşya çalınmaz. Sahibi hürmetine sallallahu aleyhi ve sellem. Ne isterse yapılan dua reddolmaz. Hangi darlıkta tevessül edilse sıkıntı ortadan kalkar. Hangi hastalıkta medet istense mutlaka şifa gelir. Bütün mesele nedir? Tam bir itikat ve inanmak. Bunları kim yazıyor biliyor musun? Alimlerin, evliyanın en büyüğü, Osmanlı'nın son döneminde Beyrut Müftüsü Yusuf-u Nebhani yazıyor. Ama o da başka kitaplardan almış. Mesela Mevahib-i Ledünniye. En meşhur kitap Resulullah. Mevahib-i Ledünniye'de var, Kastalani yazmış. Ee, Şeyh Ahmed el-Mekari Fethül e, Müteal fi Medeniyal'de yazmış. İbn Asakir bir kitap yazmış Nali Şerif hakkında sırf. Bizde var. Dolayısıyla bu resmi hakkında İbn Mesud diyor, kendisine nalini taşımakla mesut oldum. Ben de resmine hizmetle mesut olacağım. Ben de size inşallah tıpkı ölçüleriyle basmakla hizmet etmiş olacağım inşallah. Onun için e, yalnız tabi hakiki deri, köselesi ona göre kutusu, e, faziletleri yazılacak. Bundan dolayı size dedik ki biz sipariş vereceğiz, Mevlid ayına yetişecek inşallah. Rabiül Evvel. Ve lakin mutlaka sayı almak lazım. Radyonun telefonları dört yüz kırk dört otuz dört altmış sekiz dört yüz kırk dört otuz dört altmış sekiz. Radyonun telefonunda olun. Çarşambadaki şubenizde de olun. Ona göre bir şey de verirseniz e, ön ödeme, hani maliyet için, çünkü maliyeti yüksek. Yani yüz otuz lira gibi bir şey çıkacak. E, oradan birkaç kuruş edilen kârda hizmete gidecek inşallah. E, dolayısıyla hem hayır olacak, hem evinize, ocağınıza bereket olacak inşallah. Böylece bir kampanya yapalım inşallah. E diyorsunuz işte şu hizmeti yapayım, bu hizmeti yapayım, işte biz de size bir yol gösteriyoruz. Bunlar yoldur. Yol gidenler içindir. Allah Teala hayırla tamamına erdirsin inşallah.